Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Sizinle birlikte Bitcoin'i değerlendirelim. Bitcoin'in dominansını, daha sonra elimizde olan altcoin sepeti olarak R E V, e, B T T, e, daha sonra C H Z, Dogecoin, X L M. Altcoin sepetimizi inceleyelim. Bakalım bizi neler bekliyor? Düşüş mü bekliyor, yükseliş mi bekliyor? Tabii ki öncelikle bunların babası olan e, Bitcoin'e bakacağız arkadaşlar. Sonra altcoin, e, şey Bitcoin'in dominansına birlikte bakalım. Çünkü Bitcoin dominansı altcoin'ler için biliyorsunuz çok önemli. Bir bakalım e, Bitcoin dominansı nereye gidiyor? Bizim altcoin'lerde yükseliş devam mı edecek yoksa e, tekrar bir düşüş mü bekliyor? Şimdi onları birlikte bir değerlendirelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de biliyorsunuz böyle bir grafiğimiz vardı. Şimdi Bitcoin'de e, bir yükselen trend var. Şimdi bu yükselen trendi öncelikle şuradaki Bitcoin'imizin grafiğini size göstereyim. Bakın arkadaşlar şu şekilde onaylı Bitcoin'in yükselen trendimiz mevcut. Şimdi buradan mesela biz e, takip ediyorduk buralarda. Ne demiştik? Buralar bizim için ana destek olarak çalışıyor şu anda. E, buradan bir yükseliş bekliyoruz demiştik. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz yükselişimiz geldi. Ta nereye kadar demiştik? Buraya çarpabilir demiştik. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Burada bizim zaten bir direncimiz vardı. elli K, e, elli bin beş yüz. Buralar <clears throat> hem psikolojik direnç olarak çalıştı arkadaşlar. Hem de geçmişten gelen arkadaşlar bir direncimiz var orada. Gördüğünüz gibi. Şimdi ee, ne oldu? Bitcoin buradan tepki aldı. Geldi tekrar e, şurada böyle bir düşen trend vardı. Daha sonra yükselen trend, ikisinin kesişmesiyle arkadaşlar buradan bir tepki aldı. Ama ve lakin e, tutunamadı buralarda. Daha sonra bir düşüş geldi. E, yükselen trend kırıldı. E M A yüz arkadaşlar. Bakın dört saatlikte E M A yüz, yani grafik e, okuyan hocalarımız varsa kesinlikle E M A arkadaşlar yüzü takip edin dört saatlikte gerçekten muazzam çalışıyor. Yani hem yükselen trend hem de e, E M A yüz arkadaşlar bu e, şöyle diyeyim yirmi dokuz K'dan başlayan rally arkadaşlar net bir şekilde e, destek olarak çalışmış. Bunu da buradan size bilgisini vereyim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada hem yükselen trend hem arkadaşlar E M A yüz. Burada aynı şekilde hem yükselen trend hem E M A yüz. Bakın arkadaşlar daha sonra burada yükselen trend çalışmıyor ama E M A yüz yine çalışıyor. Yani o yüzden dört saatlikte E M A yüz muazzam iş görüyor arkadaşlar gerçekten. Yani kesinlikle e, hani al sat yapan arkadaşlarımız varsa bu E M A yüzü değerlendirsinler. Şimdi arkadaşlar size ne demiştik? E, Bitcoin arkadaşlar e, kırk altı, kırk altı yedi yüz, kırk altı beş yüz. E, bir saniye telefonum çaldı. Arkadaşlar ne dedi? kırk altı beş yüzün altında kapanış gelmediği sürece Bitcoin'de olumluyuz demiştik. Neden? E, çünkü E M A yüz var arkadaşlar. E M A yüzün altında bir kapanış gelirdi. E, bu da bizi tabii ki aşağıya götürdü. Ta ki E M A iki yüze kadar arkadaşlar. Bu da kırk dört bin dört yüz, yani kırk dört K'lar diyelim arkadaşlar biz buna. E, kırk beşte bir psikolojik destek var ama belki o çalışmayabilir. Yani muhakkak buraya bir göstereceklerdi ya da bir iğne atabilirlerdi. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar tekrar trendimize girdik. E M A yüzümüz harika bir şekilde çalıştı. Şimdi yükselişimiz devam ediyor. Şurada bir ufak bir düşen trendimiz vardı. Onu hiç çizmeye bile gerek yok. Oraya pataküte kırdı. Bizim için önemli olan bir trenddi arkadaşlar. Şimdi trendimizin içine girdik. Şimdi buradan ne oluşabilir arkadaşlar? Şimdi buradan bir e, tobo oluşabilir. Tamam mı? Şuradan şu şekilde, şuradan şu şekilde arkadaşlar şöyle bir tobo oluşabilir. Yani tekrar elli K ge-, gelebilir arkadaşlar. Tamam mı? Ee, bir saniye hemen bunları geri alalım. Dediğimiz gibi şuradan bir top oluşabilir arkadaşlar. Ve topun içi kadar da bir artış meydana gelir normal şartlarda arkadaşlar. Hemen ona da bir bakalım birlikte. Şöyle buradan baktığımız zaman yani bu arkadaşımız tobo kadar artar. Yani elli dört elli beş K arkadaşlar. Bizim de şu anki hedefimiz arkadaşlar elli beş, daha sonra elli sekiz K'lar. Hemen oralarda işaretleyelim arkadaşlar birlikte. Şimdi biz burayı direkt elli beş yapalım. Çünkü psikolojik destek de olabilir orada. Daha sonra elli sekiz demiştik. Burada da fiyatlandırmamızı koyalım. Buraları şu anda e, beklediğimiz yerler buralar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şunu da biraz da büyütebilirsek tamam. Şimdi Bitcoin'de hedeflerimiz buralar. En kötü arkadaşlar şuradaki bir trendimiz var. Bu trendimize çarpar ki bu da zaten gördüğünüz gibi yani geleceği gün işte mesela e, önümüzdeki gün, günlerde hızlı bir şekilde geldi. elli beş K görüyorsunuz. E, işte önümüzdeki hafta geldi elli sekiz K. Bu şekilde şu anda grafik duruyor arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda olumluyuz. Ta ki nereye kadar? Dediğimiz gibi E M A iki yüzün alt şey E M A yüzün altında kapanış yapmayana kadar arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi Bitcoin bu şekilde duruyor. Güzel. Ee, daha sonra nereye geçelim arkadaşlar? Bitcoin'in dominansına. Şimdi Bitcoin dominansı arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört kere test edildi. Bakın burası e, kırk üç kırk dört arkadaşlar. Bitcoin dominansında kırk dört bizim için çok önemli ve ben burayı aşağı kıracağına inanıyorum. Ve altcoin'lerde ufak da olsa arkadaşlar yüzde otuz yüzde kırklık bir rally bekliyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın şuradaki direnç e, kırk dört kırk beş K'lar arkadaşlar. Yani kırk beş K diyelim. Yani burayı kıramıyor. Burada zaten gördüğünüz gibi dört saatte yine aynı şekilde E M A yüz direnciyle takılıyor. Bakın gördüğünüz gibi E M A yüze doğru geliyor. Daha sonra aşağı kırıyor. Ama burayı bakın bir, iki, üç, dört kere denedi. Değil mi? dört kere denedi. Yani burada bir e, yani şöyle diyeyim ikili dip var. Daha sonra yükseliş görüyor. Yine aynı şekilde ikili dip ama ve lakin şu anda satış yedi. E, buradaki arkadaş hareketli ortalama gördüğünüz gibi E M A yirmi, E M A elli arkadaşlar bu şekilde e, dirençlere takılıyor. Sonra dead cross mevcut. dört saatlikte dead cross bakın burada net bir şekilde çalışmış gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar bu kırk dört dominansta kırılacak. E, benim hedefim olan arkadaşlar kırk ile kırk bir e, K'ya kadar dominans gidebilir. Buralara da geldiği zaman arkadaşlar altcoin'lerde bir yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yani tabii ki o hani altcoin'e göre değişiyor. Bazılarında yüzde elli bile, bazılarında yüzde yüz bile artışlar gözlenebilir arkadaşlar. Ee, Ne demiştik arkadaşlar? Bitcoin e, şey bir destek ya da bir direnç ne kadar çok denenirse o kadar kırılmaya mahkumdur diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı çok feci bir şekilde deniyor. Yani baktığımız zaman burada alt yani şöyle bir ters bayrak da görebiliriz. Yani e, hani günlüğü aldığın zaman belki ters bayrak burada görebilirsin arkadaşlar. E, onun da hedefi yine aynı şekilde buralar var arkadaşlar. Bakın burada da hatta aynen böyle bir şey çizmişiz. İşte ters bayrak tarzında daha önceden. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk dört şey kırk dörtten kırk bandına kadar dominansın gitme gibi bir olasılığı var. Burada çok arkadaşlar diyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle olan neyi değerlendirelim? Dogecoin'i değerlendirelim. Şimdi bakın değerli dostlarım, Dogecoin'de bir düşen trend mevcut. Daha sonra bir yükselen trend mevcut. Yani Bitcoin şey e, Dogecoin'imiz buraya sıkıştı. Biraz hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Ee, hani videoyu biraz kısa tutmak için. Ee, gördüğünüz gibi yirmi sekiz beş yüz arkadaşlar e, şeyde hmm, Dogecoin'de destek olarak çalışmış. Daha sonra e, yirmi altı bandına gelmiş. Gördüğünüz gibi buradan bir yükselen trend oluşturmuş. Şimdi bunun buradaki yapacağı hareket gelip buradaki trendi kırıp, bakın buradaki trendi kırıp arkadaşlar, buradaki trendi kırıp buradaki dirençleri gelip arkadaşlar kademeli bir şekilde kırıp şöyle bir kırk dört kırk beş K'ya kadar şöyle bir tepe oluşturma olasılığı çok yüksek. Ki biz biliyorsunuz Dogecoin'i yirmi, yirmi bir, yirmi ikilerden takip ediyorduk. Bir yirmi sekiz, daha sonra otuz beş hedefimiz vardı ve bu hedeflerimiz geldi. Daha sonra hedefimizin düzeltmesini bekleyip ya şu şuralardan bir mal aldık. Daha sonra Bitcoin bazı bir düşüş geldi. Sıkıntı değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunun üzerine tutunduğumuz sürece, yirmi sekizin üzerine tutunduğumuz sürece otuz beş, daha sonra kırk, kırk dört, kırk beş K'ya kadar e, sıfır kırk beş sente kadar gitme gibi opsiyonumuz mevcuttur. E, Ref'e geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aynısı Ref'te de yükselen trendimiz mevcut. E, Ref e, şöyle diyeyim, Dogecoin'in yapmış olduğu hareketin bir üstünü yapıyor şu anda. Bakın buradaki düşen trendi kırıp ikinci ufak dalgasını yapıyor ama ve lakin bakın bizim çizdiğimiz gibi şu şekilde bir dalga, daha sonra trend testi ama bunu biraz daha Bitcoin bazlı küçük yaptı bu e, trendi. Ama sıkıntı yok. Şu anda hala direncimizin üzerindeyiz. yirmi üç yirmi beşin üzerindeyiz arkadaşlar. Yani bu ne demek? otuz bir, e, sıfır nokta sıfır otuz bir otuz e, ref'te beklenebilir hedef değerli dostlarım. Daha sonra ref'e baktık, Doge'ye baktık. X L M'mize hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bakın X L M'de gördüğünüz gibi değerli dostlarım bir yükselen kama artı bunu da hani büyük bir resme baktığımız zaman burada bir filama gözükmekte ve bu e, düşen trend kırıldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir e, kırk üç daha sonra sıfır elli ikiye kadar gitme gibi opsiyonu var X L M'nin. Grafiği harika duruyor. E, bu da gördüğünüz gibi bu da e, filamanın hedefi. Yani filamayla e, gördüğünüz gibi e, bizim Fibonacci E, direncimiz aynı yerde. Hedeflerimiz ilk başta biz kırk üçü bekliyoruz. Daha sonra elli iki uzun vadede, yani önümüzdeki aylarda görebiliriz değerli dostlarım. X L M'ye de baktık. Şimdi aynı şekilde bunda da bir yükselen trend falan var. Onlara hiç girmiyorum. Önemli olan e, büyük resimde görünen şeydir. Ha, burada bir çanak da gözüküyor. Bakın e, değerli dostlarım, yani şuradan mesela tuttuğumuz zaman şu şekilde yani bir çanak hedefi de var normalde. Öyle değil mi? Yani bu yüzden X L M kesinlikle sepette olması gereken bir coin gibi duruyor. Yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte bunu söyleyebilirim size. Ee, daha sonra elimizde ne vardı değerli dostlarım? C H Z vardı. Hemen bir C H Z'ye bakıyoruz. Bakın C H Z'de normalde bütün hedeflerimiz geldi. Bizim hedefimiz kırktı. Yani biz nerelerden, buralardan beri takip ediyoruz. Buradaki e, Golden Cross gerçekleştikten beri biz e, C H Z'yi ve diğer coin'leri takip ediyoruz. Ve oralarda alımlar yaptık arkadaşlar. Bu gibi bu tarz e, alttan ya da yukarıdan mal satmak istiyorsanız değerli dostlar kesinlikle e, Telegram sayfamızda e, bizi takip etmeniz lazım. Kripto Anadolu olarak sayfamız var. Serkan Duyuru sayfamız da var. Alıp sattığımız coinleri de oradan sizlere bildiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hedeflerimiz aynı bu şekilde. Bakın zaten çizmişim. Bakın şu kırmızıyı görüyor musunuz değerli dostlar? Hatta şöyle yapalım. E, grafiği kaldırayım bir saniye. Bakın görüyor musunuz? Böyle bu şekilde hedeflerimi vermişim. Ee, daha sonra baktığımız zaman bakın arkadaşlar yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, ee, biraz üzerine gidiyor, düşüyor. Bakın aynı şekilde hedefler bir şekilde hani burada gelmiyor ama düzeltmeden sonra E M A gördüğünüz gibi yüzden yine aynı şekilde destek alıp hedefimizi getiriyor. Yani biraz üzerine, üzerine çıkıyor, gel gel yapıyor. Daha sonra tekrar aşağı düşüyor. Şimdi E M A yüz ne demiştik? E M A yüz çok sağlam bir şekilde destek olarak arkadaşlar çalışıyor. E, grafiklerde dört saatlikte E M A yüz. Şimdi gördüğünüz gibi aynı şekilde burada da çalışmış. Ee, daha sonra yukarıya doğru hedefleri mevcut. Yani şuradan şu şekilde böyle e, bir ufak tepesi var ama bu tepe yani şuralar bir önce e, kırk yedi kırk sekiz arkadaşlar. Daha sonra da elli beşe kadar gitme gibi opsiyonu mevcut. Haberiniz olsun. Ha, belki altmışa bir iğne gelir. altmışa da iğne gelirse biliyorsunuz grubumuzda bir bayın arkadaşımız var. Ee, C H Z sıfır altmış sent olduğu zaman elli bin T L'lik ödül dağıtacaktı çekilişte. İnşallah bu ay içerisinde görürüz e, sıfır altmışları. E, güzel bir anlaşma yaparsa C H Z, e, Alex arkadaşımız oralara gidebilir C H Z. Şimdi C H Z'yi değerlendirdik. Dogecoin'i değerlendirdik. B, e, Ref'i değerlendirdik. B T T kaldı değerli dostlar. Şimdi hemen B T T'ye de bakalım. Şimdi bakın B T T'de gördüğünüz gibi şu şekilde e, yükselen trend vardı kısa vadeciler için. Bu trend aşağı kırıldı. E M A iki yüz, bakın burada E M A yüzü kırıyor. E M A iki yüzden destek alıyor. Dediğimiz gibi diğerlerinde E M A yüz kırılırsa E M A iki yüze gider. Burada da aynı şekilde E M A iki yüzün üzerinde kapanış yapıyor. Tekrardan yukarıya doğru hareket başlıyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada hareketli ortalamalar direnç olarak çalışıyor ama velaki bunlar e, B T T için sıkıntı değil arkadaşlar. B T T bir günde yüzde kırk yüzde elli yükselebilen bir coin. Yani e, çok hareketli bir coin olduğu için buraları yıkar geçer diyoruz. E, yükselen trendi aşağıya kırmış. E, şuralardaki grafikler çalışmış bakın gördüğünüz gibi. Filama yapa yapa gitmiş arkadaşlar. Bizim de hedefimiz çift sıfır elliymiş. Çift sıfır elli iğne atıp aşağıya düşmüş arkadaşlar. İlk hedeflerimiz gelmiş. Şimdiki hedefimiz de arkadaşlar önce elli daha sonra altmış üçtür. Tamam mı? Biz B T T'de çift sıfır altmış üç e, hatta dediğimiz gibi o Bitcoin dominansı kırklara falan gelirse bu arkadaşımız yetmiş beşlere kadar çıkabilir. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bunun buradaki çanak tamamlanmış. Yani buradan belki bir kulp tarzında bir şey oluşturup daha sonra belki büyük hedefi olan yani şuralara kadar arkadaşlar doksan sıfır belki bir sıfır bile atabilir B T T. B T T'nin öyle bir potansiyeli var biliyorsunuz. Yani çıktığı zaman yüzde üç yüz dört yüze kadar bir hafta içerisinde çıkma gibi bir potansiyeli var B T T'nin. Haberiniz olsun. O yüzden B T T kesinlikle e, sepette bulunması gereken bir coin arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi Bitcoin'i değerlendirdik. E, dominansı, elimizdeki altcoin'i değerlendirdik arkadaşlar. Videoyu tekrar sarıp sarıp hedeflerimize bakabilirsiniz. Hedeflerimizi verdim şimdilik. E, hemen Kripto Anadolu sayfamızı da sizinle paylaşalım. Zaten alttaki arkadaşlar e, açıklamaya bırakacağım. Şöyle Kripto Anadolu arkadaşlar, buradan bizi takip edebiliyorsunuz. Serkan Duyuru sayfamız var. Burada bakın size sepetimizi, aldığımız coinleri falan paylaşıyorum. Bu arada e, City ile ilgili şöyle söyleyeyim. E, City dün arkadaşlar Ronaldo bir ters köşe yaptı. Çok ani bir şey oldu. E, biz bunu beklemiyorduk. Biz City'de yüz, e, yüz T L, yüz beş T L bandından topladık. Daha sonra yüz elli beş, daha sonra iki yüz on beşe kadar bir toplamamız mevcuttu. E, üç yüzlere kadar çıktı. Aslında bu Manchester United haberi geldi. E, çok ani böyle bir dönüş oldu City için. Normalde bizim hedefimiz üç yüz kırk dörttü. üç yüz kırk dörtte biz bütün bu malı satacaktık. Yani bir gün daha bekleseydi belki bugün arkadaşlar bütün hedeflerimiz gelecekti ve çok ciddi miktarda bir karımız olacaktı. Yani şu an hala kardayız. Bazı arkadaşlarımız tepeden aldı. iki yüz elli, üç yüzden alan arkadaşlarımız var. Gerçekten onlar için çok üzgünüm. Ama ve lakin şu var. Korkmayın. Biz City arkadaşlar Ronaldo için toplamadık. Biz City'yi Binance borsası için topladık. Her an Binance'e girebilir. Yani bununla ilgili çok araştırma yapıyoruz. Gruptaki arkadaşlarımız da çok e, derin bir şekilde araştırma yapıyor. E, İnşallah bu hafta içinde ya da önümüzdeki hafta içinde bir Binance haberi gelir. E, tekrar üç yüz elli dört yüz bandına e, City çıkabilir. Çünkü City yüz doksanda çok iyi tutundu. Normalde şöyle diyeyim, bu kadar düşmeyecekti ama Binance haberini bekleyenler de sattı. Çünkü çok ani bir hareket oldu arkadaşlar. Yani tam City'ye gidiyor, imza atacak. Her şey tamam. Daha sonra işte Manchester United'ın başkanı arıyor. Diyor oraya gidersen sana hakkımı helal etmem tarzında bir şey diyor. Ya adam daha önce Manchester United'da oynamış arkadaşlar. Yani bana sorsanız hangisinde oynarsınız? Ben de Manchester United'da oynarım. Çünkü oradan yani ben oranın evladıyım. Öyle bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar terste kaldık. Yani o, o işte dün de TikTok'ta canlı yayındaydık. Yani terste kaldık arkadaşlar. Yani yine kârdayız. Bizim için bir sıkıntı yok. Ama ve lakin dediğim gibi arkadaşlar e, bekleyen bu piyasada genelde kazanmıştır. Yine tehlikeli bir şey olursa Bitcoin'de sizlere arkadaşlar duyuru sayfamdan bilgi geçeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.